Efendim yeni bir katreyle huzurlarınızdayız ve beraberiz inşallah. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün katreyi Ya Vedud diyerek açıyoruz. Evet, bugün Ya Vedud diyeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın en parlak ve muhabbetiyle bizi kuşatan, kalplerimizi mest eden isimlerinden Ya Vedud ismini zikredeceğiz. İstanbul'da çok hoşuma giden bir cadde var. O cadde Ya Vedud Caddesi'dir. Eyüp Sultan Hazretlerine yakın mevkide bir Ya Vedud tekkesi var. O Ya Vedud tekkesinin ismini almış bir Ya Vedud Caddesi var. Evet, bu cadde bizi nereye götürür? Eyüp Sultan'a. Eyüp Sultan malumunuz nereye götürür? Medine'ye. Medine nereye götürür? Münevver olana. Münevver olan, kendisi nur olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl denilmesi işte bu sırdandır. Evet, muhabbet bizi Muhammed'e götürür. Aleyhisselatü Vesselam'ı da böylece zikretmiş olacağız aslında. Çünkü Vedud isminin en parlak aynesi kainatta bütün isimlerde olduğu gibi odur. Evet, Ya Vedud, Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyeceğiz. Hem Rabbimizi Vedud ismiyle hem de onun, yani Vedud isminin, Vedud ismiyle Rabbimizin en parlak aynesi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bugün kalbimizi tevcih edeceğiz yine her zaman olduğu gibi. Ve isteyeceğiz ki Rabbimizden hiç çevirmesin bizi Vedud isminden ve hiç ayırmasın dilimizi Ya Vedud demekten ve hiç kalbimizi ayırmasın Resul-i Ekrem ve Habibi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan. Evet, bu hissiyatla bugün sohbetimize başlamış olduk. Hissiyatımızı Cenab-ı Hak inşallah bir dua hükmünde kabul etsin de bu hissiyatla bağlı olan kutsi maaniyi, kutsi manaları bize anlaşılır kılsın. Sohbetimiz inşallah ve sözlerimiz anlaşılır olsun. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli duasıyla başlayalım o zaman. Rabbimiz sadrımızı, göğsümüzü genişletsin. İçine esma sırlarını doldursun ve bizi nurlandırsın ve sözlerimizi anlaşılır kılsın. İnşallah. 32. söz Risale-i Nur'un güneşlerinden bir güneştir. Ve o güneşin içinde çok şuaatı var. Yani çok Sırları ve nurları var. O dersin içinde ikinci mevkıfta biz sonlarındayız. İkinci mevkıf, ikinci bölümün sonlarındayız. 3 bölümlük bir derstir. Ve burada muhabbetullah'ı netice veren marifetullah dersimizin bir derece sonlarındayız. Marifetullah hakiki ve nihai maksat olarak bizi muhabbetullah'a vasıl eder, ulaştırır. O sebeple şimdi biz bu Ya Vedud ismine nereden geldik? Onu bir parça hülasa ederek bugün Ya Vedud diyeceğiz. Bir kısım evliya Allah'a yakınlaşmış ve Allah kendilerine dost olan kulları, Allah'ın kendine dost olarak söylediği kulları, kendine yakınlaşmış kulları. Cenneti istemiyoruz derler. Bu ne demektir? Cenneti istemiyoruz. Peki ne istiyorlar? Bir lemayı muhabbeti ilahiye ebeden bize kafidir demişler. Böyle diyenler var. Şimdi mesela o Vedud ismine mazhar evliya içinde meşhurlardan Hazreti Yunus'un sözü en meşhurlarından olduğu için, yani çocuklar bile bildiği için söylersek, bana seni gerek seni demiş mesela sözünde. Cennet, cennet dedikleri demiş. Ebu Suud Efendi'den biraz çekindiğim için bunu hepsini söylemeyeceğim. Çünkü Ebu Suud Efendi bu sözü avam için sakıncalı buluyor. Yani avam eğer bu makama çıkmadan bunu söylerse kendisi hakkında pek hayırlı olmaz diyor. O sebeple şimdi onun hepsini tekrar etmeyelim. Latife yapıyoruz tabii ki. Yani o manaları anlayan ve ifade edebilecek olan söylesin. Yani ona mahsur görünmemiş. Her neyse, cennet cennet dedikleri ila ahir demiş. Sonra cenneti istemiyoruz, bir lemayı muhabbeti ilahiye ebeden bize kafidir demişler bir kısım evliya. Hazreti Yunus da içlerinde mesela. Misal olarak ve çok meşhur olduğu için onu verdik. Ne demek istemişler peki? Buraya nereden gelmişler? Bu makama nereden çıkmışlar? Daha doğru bir soru soralım. Bu makamı nasıl bulmuşlar? Veya mesela bir hadiste şöyle bir beyan var. Cennette bir dakika rüyeti cemali ilahi bütün cennet lezaizine faiktir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek sözünde böyle buyuruyor. Ev kema kal. Cennette bir dakika Allah'ı cemaliyle görmek, Allah'ın cemalini bir dakika görmek, bütün cennet lezzetlerinden üstündür. Ve hani devam ettirelim, Risale-i Nur'da izahı yapılan bir hakikat olarak devam ettirelim.
Cenneti unutturur. Zaman zaman sorulur ya mesela, cennette insan sürekli aynı lezzetleri ve nimetleri alırsa bir usanç, bir bıkkınlık olmaz mı diye. Usanç çağındayız. İnsanlar her şeyden usandıkları için ve tatminsizlik içinde oldukları için hakiki tatmin yurdu olan cenneti de tam anlamaları biraz zorlaşıyor bazen. Onun için bu soru sorulur. Cennette usanç var mı? Cevap yok. Neden? Çünkü Allah'ın cemalini bir dakika görmek bütün cennet lezzetlerinden üstün ve onları unutturur. Yani insan hiç yaşamamış gibi olur. Bir dakika Rabbini müşahede ettiğinde, rüyeti cemaline mazhar olduğunda bütün cenneti unutur. Hatta denilir ki onlar kendilerinden geçerler. Bildirildiğine göre rivayette. Nasıl olabilir bu? Nasıl böyle bir makama insan ruhuyla, kalbiyle yükselebilir? Hani bu ne demektir daha doğrusu? Bu iki sırrı anlamak istiyorsak şimdi biraz geri gidelim. Çünkü okuduğumuz parçada şu sırdandır ki denildi, bir netice çıkarıldı. Netice olarak bu söylendi ve hem ondandır ki denildi, bir hakikat söylendi. Yani peki neden ve nereden çıkıyor? Yani evliya neden bazısı, Vedud ismine mazhar evliyanın bazısı cenneti istemiyoruz, bize bir lem'ayı muhabbeti ilahiye kafidir ebeden hem de demişler. O zaman şu sırrı tekrar edelim. Bu manidar bir sır. Geçen sohbetimizde kendimizi hazine avcısı olarak tarif etmiştik ya. Kendimizi derken insanı tabii ki, ben kendi nefsimi kastetmiyorum. Hepimiz yani. Aslında birer hazine avcısıyız. Hazinenin içine bırakılmışız. Kendimiz hazinenin en antika parçasıyız. Ve kendimiz de bir hazineyiz. İç içe hazineler ve defineler açılıyor. Ve elimizde bir manevi harita ve o haritanın bir muallimi ve rehberi bizi irşad ediyor, talim ediyor ve o hazinelerin sahibi bizi bu hazinelerin içinde imtihan ediyor. Bakalım hanginiz defineleri keşfedebilecek diye. Ya Allah deyip hazine avcılığına çıkıyoruz ve esmayı keşfediyoruz aslında. O defineler esma defineleridir, esma hazineleridir. Çünkü Rabbimiz bir hadisi kutsi'de ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, bu alemi yarattım buyuruyor. Hazine avcılığı bu hadisi kutsi'den mülhem bir ifade. Benzetmemiz yani. Evet, şimdi bakalım o zaman nasıl bir hakikat var ki sonunda cenneti bile istetmiyor da bir lem'ayı muhabbeti ebeden kafi gösteriyor. Ebeden yeter bu bana dedirtiyor. Nedir o sır?
Bir kalp ihsanı sever, kendine yapılan iyiliği sever, gönderilen hediyeyi sever, hediye gönderilmesini sever, ihtiyaçlarının karşılanmasını sever ve bunun kusursuz biçimde işleyişine muhabbet gösterir ve onu yapanın güzelliğine vurulur, bağlanır, ayrılamaz. Kendiyle beraber sevdiği ve şefkat ettiği zatlara dahi ihsan edeni pek çok sever. Öyle mi? Evet. İnsan kendine yapılan iyiliğin sevdiklerine yapılması halinde o ihsanı yapanı daha çok sever. Yani şimdi biz bir iyiliğe mesela mazhar olsak hemen aklımıza sevdiklerimiz gelir. Ama hani filanca da alsa olur mu, filanca da gelse olur mu deriz ya. Neden? Kalp çünkü onlarla da bağlı, bağlı olduklarını da getirmek istiyor. Siz bir anneyi bir sofraya davet edin, önce çocuğundadır gözü. Onu getirmek ister. Onu oturtmak ister. Onun oturacağı yeri arar. Hangi anne vardır ki bir ziyafet sofrasında önce kendi oturacağı ve yiyeceğine baksın? Önce çocuğununkine bakıyor. Çünkü sevdiğinin orada olmasını istiyor. Eşinin orada olmasını istiyor. Ahbabının orada olmasını istiyor. Evet. Diyor ki acaba filancalar da gelse olur mu? Falanca da katılsa olur mu? Niye? Kalp çünkü sevdikleriyle bağlı, sevdiklerinin aynı ihsana mazhar olmasını istiyor. Yapıldığını görünce zaten çağrılı onlarda, zaten onlara da veriliyor aynısı diye öğrendiğinde ne kadar çok sever ihsan sahibini. Şimdi buradan bir kıyas çıkaralım ve şöyle diyelim. Her bir isminde binler ihsan defineleri bulunan ve bütün sevdiklerimizi ihsanatıyla mes'ud eden ve binler kemalatın menbaı olan ve binler tabakat-ı cemalin, binler güzellik mertebelerinin medarı olan 1001 isminin müsemması olan Cemil-i Zülcelal, Mahbubu Zülkemal ne derece aşk ve muhabbete layık olduğu. Şimdi biz biraz geri gidelim, deminki temsile dönelim. Bir ziyafete davet edilen kişi oraya gittiğinde ziyafetin ve ziyafetgahın ve oradaki karşılamanın güzelliğine vurulur, meftun olur. Değil mi? Evet, derece derece bakın açıldı. Ziyafet güzel, mekan güzel, hatta musiki var, o güzel, güzel kokular var, o güzel. Mertebeleri açıyorum yani. Aklımıza gelebildiği ve hani biraz bir derece olsun diye hepsini tek tek sayamayız. Yiyecekler çok güzel, hava güzel, yani güzel ısıtılmış mesela. İnsanı rahatsız edecek hiçbir unsur bırakılmamış, oturma yeri güzel, oturma düzeni güzel. Çoğaltabiliriz. Sonra mesela bir bakıyoruz ki orada sevdikleri de çağrılmış, hep beraber oradadır. O daha güzel. Sonra mesela bir Sevdiği hayvancık var, onun dostu, ona da bir ikram sofrası açılmış mesela, o da güzel. Farz edelim atıyla gelmiş, atı da çok güzel bir, eski zamanı düşünerek söylüyorum. Bineğini getirmiş, bineğine de ikram ediliyor, ona da çok güzel süslü bir yem torbası takılmış. Bu da güzel. Sonra hadi bu zamana uyarlayalım. Arabasıyla gelmiş. Arabası bir görevli tarafından alınmış, muhafaza altına alınmış, zararlı şeylerden korunmuş, bir de deposu doldurulmuş mesela. O da güzel. Daha güzel. En güzel. Lahir çoğaltabiliriz bunların hepsini. Bütün bu ihsan mertebeleri insan için açıldıkça açıldı ve artık kusursuz bir ikrama mazhar olduğunu anladı. Ne derece sever o zatı? İşte bin bir esmanın müsemması olan Cemil-i Zülcelal, Mahbubu Zülkemal, bu meratibin, yani aklın kuşatamayacağı bütün o güzellik mertebelerinin sahibi olarak ve bunları gösteren bir zat olarak ne derece aşk ve muhabbete layıktır. Ve bütün kainat onun muhabbetiyle mest ve sergerdan olmasının şayeste bulunduğu anlaşılmaz mı? İşte bütün kainat onun muhabbetiyle dönüp duruyor, kendinden geçmiş. İşte şu sırdandır ki, bunun hülasasını alıyoruz artık. Ve şimdi bütün kainat Ya Vedud, Ya Vedud diyecek kendisi ve içindeki bütün unsurlarıyla ve bütün mertebeleriyle. Ya Vedud, Ya Vedud diyerek dönüyor bütün kainat. Kendinden geçmiş. Bu isme mazhar bir kısım evliya o sebeple cenneti istemiyoruz. Bir lemayı muhabbeti ilahiye ebeden bize kafidir demişler. Allah'ın muhabbetinin bir parlaması, onun bir cilvesine mazhar olmak, bir parıltısına mazhar olmak ebeden bize kafidir demişler. Fesubhanallah. Yani zatının muhabbetinin lemasını istemişler. Cennet çünkü ayna. Onların istediği aynadan da geçip muhabbeti doğrudan doğruya üzerlerinde tecelli ettirmek. Bundan dolayı cennetten geçmişler. Vedud ismine mazhar evliya zata yönelmişler. Zatın tecellisi olan ayneleri geçmişler yani. Cennet de çünkü bir aynası değil mi? Neticede. Ama çok parlak güzel bir ayna. İçinde zatının muhabbetini göstereceği ayna. Elbette en güzeli şüphesiz. Fakat ondan geçmişler. Onu bile bir ayna bilip bir lemayı muhabbeti ilahiye ebeden bize kafidir demişler. Fakat neticede zaten o Allah'ın muhabbetinin leması olarak cennete de mazhar oluyorlar netice olarak. Dönüp cenneti de buluyorlar zaten.
O cennet bütün letaifiyle, bütün güzellikleriyle bir lemayı muhabbet ilahiye değil midir zaten? Cenneti öyle bilmişler yani. Bu cenneti inkar, haşa cenneti tezyif, beğenmemek olabilir mi? Haşa. Bir lemayı muhabbet ilahiye, zatın teveccühü onun aynayla kendi güzelliğini göstermesinden daha güzel bilmişler ve dönüp bir lemayı muhabbet ilahi olan elbette cenneti de seviyorlar. Ona da mazhar oldukları için. Hem ondandır ki hadiste geldiği gibi cennette bir dakika rüyeti cemali ilahi bütün cennet lezaizine faiktir. Aynada gördüğünüz bir güzelliğin hakikisini gördüğünüzde elbette o ondan daha üstündür. Aynada yansıyarak görünen güzellikler temsili cennete işaret ediyor. Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminden gelen güzellikler cenneti cennet yapmış. Bu sebeple o ayna aslı olan rüyeti cemali ilahiyi taşıdığı için güzel, fakat rüyeti cemali ilahinin bir dakikası cennetten de güzel. Ve cennetteki bütün lezzetlerden üstün. O sebeple rivayette vardır ki cennette bir topluluk yalnız cemali ilahinin rüyetiyle müşerreftirler ve mütelezzizdirler. Onunla telezzüz eder, onunla yaşarlar. Onların cenneti rüyettir. Rüyeti cennet olanlardan eylesin Rabbimiz. Rüyeti cennet olanlardan ya da cennet kendilerine rüyet olarak verilenlerden eylesin. O mertebe çok yüksek ve bu onlar için ebedi bir saadet, ebedi bir lezzettir. Cennetin de üstündedir. Aynadan geçilmiş çünkü. Doğrudan doğruya o topluluk zatı mahbubu hakikinin, hakiki mahbub olan zatın demek ki rüyetinden telezzüz ediyor ve ayna arkada kalıyor. Cennetin içinde yalnız bu. Dikkat edelim. Cennetin içinde, cennetin üzerinde bir lezzete mazhar oluyorlar. Kim istemez? Hangi kalp böyle bir lezzete ulaşmayı dilemez? Hangi kalp böyle bir güzelliği bulmak istemez, görmek istemez? Her kalp ister. O zaman çaba göstermek lazım. Dedik ya, hazine avcılığı zaten bu güzelliğe ulaşmak için. Güzeller güzelini bulmak ve onun aynalarından geçip bir lemayı muhabbetine mazhar olmak içindir. Rabbimiz, biz bulamayacağımızı bildiğimiz için söylüyoruz. Rabbimiz bize o makamı ihsan etsin. Onun ihsanlarının en büyüğü, en parlağı bu olmalı.
Evet, böylece biz iki kutsi hakikati buradan keşfettikten sonra hazine avcılığına devam edelim o zaman. Şu nihayetsiz kemalat-ı muhabbet, vahidiyet ve ehadiyet dairesinde Zat-ı Zülcelal'in kendi esma ve mahlukatıyla hasıl olur. Demek o daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Muhabbetin kemalatı ne demektir? Nihayetsiz kemalat-ı muhabbet, sevdiklerimize yapılan ihsanlardan çıkan muhabbet, kusursuz işleyişte hasıl olan muhabbet, kusursuz işleyişten hasıl olan muhabbet, vahidiyet ve ehadiyet dairesinde Zat-ı Zülcelal'in kendi esma ve mahlukatıyla hasıl olur. Yani onunla ortaya çıkar. Demek o daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Vahidiyet ve ehadiyet dairesine yükselmemiz halinde ancak biz bu muhabbeti kamil mertebede bulabiliriz. Muhabbetin kemalatına erebiliriz. O daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Kem alat ile kemalat olmaz demişler. Yani bozuk aletlerle kusursuz iş yapamazsınız. Doğru mu? Evet. Öyleyse doğru çalışan akılla, selim çalışan kalple hazine avcılığına çıkıp bizim vahidiyet ve ehadiyet dairesinde Zat-ı Zülcelal'in esma ve mahlukatıyla hasıl olan muhabbeti bulmamız lazım. Dikkat edelim. Muhabbetin iki veçi, esma ve mahlukat vecihleridir. Hem mahlukattan hasıl oluyor, hem esmadan hasıl oluyor. Zat-ı Zülcelal'in muhabbeti, bu iki muhabbeti iki daireden çıkarıp vahidiyet ve ehadiyet dairesinde bulmak lazım. Ama tekrar edelim. Kem alat ile kemalat olmaz. Doğru çalışan aletlerle ancak bunu bulabiliriz. Göz güzel gördüğünde, kulak işitip itaat ettiğinde, dil güzel konuştuğunda ve zikrettiğinde, akıl kabul ettiğinde, kalp tasdik ettiğinde, takdir ettiğinde ancak o zaman bu muhabbet bulunabilir. Vicdan tahassüs ettiğinde, yani ondan hislendiğinde ve kalbe medet ettiğinde ancak o zaman bulunabilir. Maşallah, barekallah, fetebarekallahu ahsenul halikin gibi takdir ifadeleriyle, istihsan ifadeleriyle o muhabbet ishar edildiğinde ancak muhabbet hakiki olmuş olur. Kemalat da işte o zaman hakiki olmuş olur. Yoksa onun dışında, o daire haricinde, yani vahidiyet ve ehadiyet dairesi haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Onun haricinde daire var mı ki? Cenab-ı Hakk'ın tevhidine koşulan her şirk aslında kemalat aranan batıl dairelerdir. Oralarda kemalat çıkmaz. İnsanın nefsiyle Rabbine kendini şerik tutması halinde kendi efaline baksın, kendi ünvanlarına baksın. Ne kadar nakıs, ne kadar karanlık olduğunu bulacak. Kemalatı yok. Nefsinle kemali bulamazsın. Ancak esma ve mahlukat üzerinden Rabbinin muhabbetine vasıl olursan o zaman kemalata erebilirsin. Evet, demek ki bütün insani kemalatın kaynağı esma ve mahlukat dairelerinden ve vahidiyet ve ehadiyet dairelerinden bulunuyor ve oradan gidiliyor. O zaman biz vahid-i ehad isimlerini, vahid ve ehad isimlerini veya açarak söyleyelim, Fert ismine bağlayalım. Fert ismiyle Rabbimizi biz mesela zikrettiğimizde veya Fert ismiyle onu tavsif ettiğimizde o zaman belki bu kemalatı tam ifade etmiş oluruz. Vahid her şeyde birliğini gösteren, ehad her bir şeyde o her şeye bağlayacak şekilde birliğini gösteren demek. Bir şey bir şeysiz olmaz. Bir şey her şeysiz olmaz dedirten ehad ismi. Bir şey için her şey lazım. Her şeyi bir şey yapan ehaddir. Bir şeyi her şeye bağlayan ehaddir. Vahid her şeyi bir şeye baktırandır. Ehad ise bir şeyi her şeye bağlayan ve her şeyi bir şey yapandır. Onun için bu vahid ve ehad isimleri üzerine yapmış olduğumuz uzunca bir mütalayı burada bu sözle, bu beyanla tamamlamış oluyoruz. Dolayısıyla biz dördüncü remizi de bitirmiş oluyoruz. Nerede dördüncü remiz? 32. sözün ikinci mevkıfında dördüncü remizi bitirmiş oluyoruz. Ve beşinci remize geçiş yapacağız böylece. Bugün inşallah hani vahid ve ehad, Vedud ismiyle gittiğimiz vahid ve ehadi biz böylece zikrettikten sonra. Nereden gittik? Vahid kapısından gittik ve esma daireleri içerisinde vahid ve ehad dairesinde kemalat-ı muhabbetin nihayetsiz olduğunu gördük. Vedud, ya Vedud caddesi bizi vahidiyet ve ehadiyet dairesine götürdü. Biz oradan nihayetsiz muhabbet kemalatını bulduk. Evet, harika bir yolculuktu bizim için. İnşallah sizin için de öyle olmuştur. Tekrar edeyim. İstanbul'da hani bir Ya Vedud Caddesi'nden bahsettim ya. Orası bizi Eyüp Sultan'a götürür. Eyüp Sultan Dairesi bizi ana kumanda merkezine götürür tabiri caizse. Orası Medine'dir. Medine-i Münevvere'den daireye götürür. Ravza'dır. Ravza'nın sahibi muhabbetin mücessem sureti olan, mücessem daha doğrusu zatı olan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'a götürür. Ya Vedud'dan yola çıktık, Muhammed'e gittik, Muhammed'i sevdik, Allah dedik, Ya Vedud dedik. Evet, Ya Vedud Caddesi bizi Vahidiyet, Ehadiyet dairesine götürdü. O da bizi Rabbimizin muhabbetine çıkardı. Aradaki bağlantı noktası da Muhammed'dir Aleyhisselatü Vesselam. Biz onu zımnında zikrettik. Evet, böylece 5. remize geçmeden sözlerimizi de böylece bir parça hülasayı tekrar ederek tamamlamış oluyoruz. Bugün de Katre'nin Ya Vedud diyerek sonuna geliyoruz. Efendim bu zikri kalbimizde Rabbimiz daimi kılsın. Dilimiz ve kalbimiz Ya Vedud desin. O Ya Vedud Caddesi bizi Vahidiyet ve Hadiyet dairesine ve Zat-ı Zülcelal'in nihayetsiz kemalat-ı muhabbetine yükseltsin. Hepinizi Allah'ın birliğine, rahmetine, muhabbetine ve adaletine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.